Sizlere mod tanıtacağım. Böyle bir dansımızı yapalım. Bugünkü modumuz TNT modu. Hadi başlayalım. Ne oldu? Burada sandığımız var. Köyde patlatacağım çünkü tek patlatacak yer burası. Bir sürü şeyimiz var. TNT'miz. Hepsini teker teker deneyeceğim. Bir de dinamitimiz var. Dinamit. İsimlerini okumayacağım çünkü okumaya gerek yok. Önümdeki ne lan? Bu lava TNT. Zaten kazan var. Şurada patlatalım. Patla. Hı. Ah. İşte böyle patlamıyor bunlar. Ben denedim. Sadece bu mu? Bu için mi? Ama patlamıyor değil mi bana? Ay. Ya tamam, onu geçelim o zaman. Aa, böyle patlatıyoruz. İçinde patlıyor. Aa. Küçük bir orman yangını başlatmış olabilirim. Başladım zaten. Siz bunu yapmayın. Devam edelim. Biraz daha uzağa gidip. Heh, tamam. Bunu silebilirim. Bu polar. Polar. O içinde bir şey gitti. Ah. Oo. Buz yapmış benim içime. Dur bir daha deneyeceğim. Ben burada dursam şimdi buz mu yapacak? Ya hep de benim olduğum yere yapıyor. Niye yapıyorlar benim olduğum yere? İlk bu ne? Nether TNT. Oo, bile şey var. Ya. Kesin Nether taşları falan koyacağız. Ne oldu? Hayır, yine mi? Oğlum bu ne? Köyü yok edeceğiz sanırım. Orman yangını buraya kadar gelmemiş. Sonic TNT bu şeye benziyor. Warden'ın olduğu şeye benziyor. Yerleri var ya. Antik şehir.
İçinden bir şey mi çıkacak onu ya? Aa, vardığında bir şey çıktı. Ne oldu? Ay bu değil, bu değil, bu değil. Kapat kapat. Ha, savuruyor sanırım. Dur bir daha deneyeceğim. Tamam, içindeyim diyelim. Yani öldürüp savuruyor, bir şeyler yapıyor. Trapped. Oğlum çok güzel görünüyor la. Şuna bir SS alın. Ondan ne oluyor? Bu ne la? Zamanlıymış bu. Mesela öyle koyduk. Daha şimdi yakmayacağım. Hadi yakalım. Böyle hızlı dönünce ölüyor. Oo. Sanırım bir şey öldürdüm. Ha, burada da dinamit sanırım. Dinamitimiz var. Öyle atıyoruz her yere. Orayı göstereyim. Başka yere gidelim. Her yerde orman ya. Şuraya bir atayım. At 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 at. At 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 at. Güzel. Dik. Gidelim bunları da. Bak şu siyahlı benim ilgimi çekti. Şurada deneyelim. İsmi ne bunun? Disco. Ay inşallah aklımdaki olur. Sen patlamayacaksın, böyle patla. Dur dur dur. Bir daha yapacağım. Niye patlatamıyorum? Ay. Dur bunu yapacağım.
<laughs> Aklımdaki oldu. Tamam, bunu da denedik. Şimdiki gravity. Tamam, kesin burada duracağım çünkü gravity diyor. Çok güzel lan. Aa, uçuyorum. Bir etki mi aldım? Gravity diyordu çünkü. Yani gravity zaten uçurmak anlamında geçiyor. Arkadaşlar yoruma istediğiniz bir şey varsa, ben bir tane mod gördüm böyle korkunç şeyler. Mesela size bir tane göstereyim. Korkunç şeyler ekliyor. Böyle bir tane patlatayım öyle. Oha bu ne? Kapat şunu, bunu patlatacağım. Aa, dur. Size şeyi göstereyim. Bir tane göstereceğim. Böyle korkunç şeyler. Mesela şöyle size bakıyor ya. Asıyorsun. Göz kırpan tablolar var ya. Bak böyle göz kırpan tablolar var. Bu modu size söylemeyeceğim. Sadece gösteriyorum. Mesela dünya. Bir tane de kapı alalım. Çakmak yerine. Dünya dönüyor. Böyle dönüyor sadece bu. De şöyle kapılar var. Açılmıyor böyle. Şöyle basacaksın. Böyle açılıyor, sonra kapatıyorsun. Yani böyle bir şey. Çok koydum. Yani böyle bir mod o da. O modu size tanıtırım belki. Ama şimdi değil. Ne oluyor oğlum? Şimdi açmaya devam edeceğiz de. Ya bırak ya. Açmaya devam edelim. Çakmak taşı. Kanka seninki çok korkunç görünüyor ya. Çok dev gibi. Patlayacak mısın? İçine tam da girmeyeyim. Oyun kasıyor. Yok. Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu. Bir şey oluyor. Oha.
Oha! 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 Oğlum bu ne? Da patlatalım. Artık bunun içinde patlatacağız şimdi. Ya çok normal patladı ya. Bu büyük patladı. Lav çıktı. Toksit. Bundan nükleer bomba. Oy güzel. Biraz üste çıkıyorum. Aha. Etki verdi. Başım dönüyor sanırım. Başım. Kongo neydi be o? Impletion. Impletion. Şimdi zaten 1 2 bunu denedik. Kadar oğlum çok güzel görünüyor lan. Bu şey değil mi? Sanırım kara delik yarattım. Kara deliği hiç sevmem. Hiç, hiç ve hiç. Hiç sevmem kara deliği. Kara deliği hiç sevmem. Hiç kara delik sevmem. Hiç, hiç. İnşallah. Zaten kara delik gider. At şunu ya. Kara delikten ne yaptım ya? Roket. İşte uzaya gidecekse tamam ben de geleyim. Bir de uzaya gitme modu da var. Gösteririm size. Hop. Aa şey yok. Görselde başka açılacak sanırım değil mi? Aa. Uçak yerde patladı. Seni de patlatayım mı? Bu da diğer bir TNT'miz. Hareket eden bir TNT. Ama böyle bir TNT var. Bakın göstereyim. Onun hepsi mobda küçük bir şeyimiz var. Heh. Bak. <laughs> Güzel değil mi? İyi de patlıyor ama ha. Hızlı patlıyor. Şunu böyle bir tane yere atalım.
Şimdi bir tanesini yakalım. Biraz uzun sürecek. Hiç olmadı mı? Gerçekten mi? Oyun niye kastı lan? Roketi denedik. Anda bu scary yani az önce gösterdiğim modda. İşte proxy çok akılda kalıcı. Çok güzel görünüyor. Yani TNT'nin içinde 5 tane TNT var. Bunun içini patlattık, yanındakiler kaldı. Ha, patlayacak, yanındakiler de çıkacak. Evet öyle oldu. <laughs> Çok güzel patladı. Ben bunu denemiştim. Yeniden deneyeceğim. Dur. <laughs> Güzel görünüyor. Bunu denemiştik zaten. Şıpkal mıydı nedir? O bu ne? Çok güzel. Düz. Oha var ya, bu build yapmak için çok güzel. Bak diyelim böyle koydun. Olmadı. Koydun. Sonra patlattın. Bak al sana düzlük. 3, 2, 1. <laughs> Düzlük burada patlatacağım. Lucky TNT. Yoksa şanslı bir şey mi geldi? Ha. İnşallah şey gelir. Daha açamadık da. Ay ne oluyor? Ne geldi? Oo. Bunda sıra ne? Bu deprem gibi bir şey. Deprem yaptıracak sanırım. Çünkü burada bak deprem yazıyor. Deprem TNT'si. Bak, kırılıyor. Bir şey oluyor. Deprem olduğu için kırılıyor, doğru.
Tamam, devam edelim. Bu da son TNT'miz. Açalım. Ay, ne açması? Sağlık TNT'si mi? Oo, sağlık verdi. La. Bu da bir tane daha. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sakın Minecraft oynamayın, yoksa TNT sizi patlatır. İyi günler.